Genç olmak çok güzel ama güzel yaşlanmak da az bir başarı değildir. Özel FGM Polikliniği sizi bu başarıya taşımayı hedefliyor ve ozon tedavisiyle anti-aging ve yeniden canlanma tedavisini sunuyor. Ozon terapi. Avrupa, Amerika, Uzak Doğu, Rusya gibi ülkelerde uzun yıllardır uygulanan ozon oksijen tedavisi merkezimizde de başarıyla uygulanıyor. Steril vakumlu bir şişeye tedavi uygulanacak kişinin kanının alınıp, ozonlanıp alınan kanın kişiye aynı damardan geri verilmesiyle yapılan bu tedavi sayesinde 15 dakika içinde kan yıkanıp temizleniyor ve vücut direnci artıyor. Yıl içinde 15'er dakikalık 10-15 kürle hep genç ve zinde kalmak mümkün. Ozonla gençleşmeye hücrelerinizden başlayabilirsiniz. Ağrısız bir vücut, daha iyi bir ruh hali, artmış beyin fonksiyonları, kan dolaşımı düzenlenmiş damar ve kalp, hastalıklara karşı bağışıklığı ve direnci artmış bir bünye, artmış enerji nedeniyle kilosu düzene girmiş bir beden, azalmış bir kolesterol, gerçek ve güçlü bir anti-aging'tir. Kanser tedavisinde de kullanılan bu yöntemle uzman hekim ve hemşirelerimiz alerjik hastalıkları, ülseri, açık yaraları, ameliyat sonrası oluşan lezyonları, singles ve enfekte olmuş alanları tedavi ederler.